Yerleşebilsin. Ardından şalterimizi üzerine yerleştiriyoruz ekipmanımızı. Bir sonraki aşamada yerleştirdikten sonra buradaki boşluğu almak için yavaşça sıkıyoruz. Ekipmanımızı şalter üzerine iyice sabitledikten sonra kımıldamayacak şekilde kapağını kapatıyoruz. Ve hep önerdiğimiz gibi elektrikle ilgili bir kilitleme yapacaksanız mutlaka ve mutlaka plastik asma kilit kullanmanızı öneriyoruz. Sizin sağlığınız için. Ekipmanın kapağını kapattık. Ardından asma kilidimizi geçirdik.